Bence Şeyma Subaşı kimsenin gözüne bir şey sokmuyor. Biz gözümüzü ondan ayıramıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim yazdıysa beni bulsun. Adamsın. Herkese merhaba. Ben Şeyma Subaşı. Bugün Onedio ekibiyle beraberim. Sizin attığınız tweetleri toparlamışlar. Ben de bu tweetlere değerlendirmeler yapacağım. Dındırı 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 dındırı. Şeyma Subaşı kar görmedi, ben gün yüzü. Sana bir puan veriyorum. Neden gün yüzü görmeyesin ya? <laughs> Böyle bir şey olamaz. Gayet bir şey söyleyeceğim. Ben kar yüzü falan gördüm. Sadece ben olduğum zaman İstanbul'da kar yağmadı. Ne yapabilirim? <laughs> Sabah sabah aklıma takıldı. Şeyma Subaşı Melisa'nın göbeğini nereye gömdü? <laughs> Miami'deki evimizin altına de. <laughs> Hayır bilmiyorum. Gömmedim yani bir yere. Şeyma Subaşı'nın hikayeleri Survivor'dan daha eğlenceli. Ha ha ha. Acuncum. Tabii ki de. <laughs> Şeyma Subaşı bu kadar güneşte kalarak nasıl beyaz kalıyor? O da mı <laughs> parayla? Parayla ne alakası var bunun? Aa, güneş kremimizi kullanıyoruz, sürüyoruz iki saatte bir. Şeyma Subaşı ne olur beni engelle çünkü kendi irademle seni takipten çıkamıyorum. <laughs> Sana üç veriyorum. Beni takipten çıkma, ben de seni engellemeyeyim. Yani ne gerek var? Acaba Şeyma Subaşı da akşam ne yemek yapacağım diye düşünüyor mudur? Yani dürüst olmak gerekirse hayatımda kaç kere <laughs> mutfağa girdim diyeceğim. Ay çok şımarık bir kız oldum şu an. Bunları söylemeyeceğim. Bir günlüğüne Şeyma Subaşı olsam kesin Acun'la birlikte az malzemeli waffle'ı <laughs> ortak yedikleri güne denk gelirim. Daha nasıl anlatayım? Waffle'cıya gittik ve gerçekten çok alakasız bir yer. Hani ama çok da güzel, waffle'ı çok lezzetli, ne yapalım? Gittik ve Acun fotoğraf koyalım dedi. Evet çektik koyduk. Ve bir şey söyleyeceğim yani hiç diğerlerinden daha da eğlenceliydi o waffle'ı yemek. Ne olmuş yani? Acaba Şeyma Subaşı telefonun hafızası dolunca yeni telefon alıyor mu? Yani memlekete festival kültürünü getiren kişi <laughs> Şeyma Subaşı'dır. Ben çok saygı ya. Ben de sana saygı ya. Bir şey söyleyeceğim. Eğri doğru bence de yani. Hani kim buralarına bir şeyler yapıştırıyordu Türkiye'de? <laughs> Festival oralarına bir şeyler takıyordu. Renkli pullu deli deli dolaşıyorum yani. Bu memlekete ben getirdim kardeşim. Değerimi bilin. Kız sen Şeyma Subaşı'yı Instagram'dan engelleyecek kadar ne yaşıyorsun içinde? Aynen öyle. Yani ne yaptım sana? Ne gibi bir psikolojik problemlerim var da beni engelliyorsun? <laughs> Şeyma Subaşı'nın fotoğraflarına bakıp ısınıyorum. Doğalgaz falan yalan. O zaman iyi bir şeye sebep oluyorum. Bu hayatta iki şeyin sonu yok. Şeyma Subaşı ve tatillerinin, bir de sana olan sevgimin. Şimdi sevgimin kısmı çok güzel. Yani uzun bir şey söylemişsin. Yani sana olan sevgim muhteşem bence. Direkt sana ve sevgiline olan aşkına beş puan veriyorum. Ama benim tatillerim uzun mu? Uzun değil ki. Benim tatillerim iki gün iki gün aslında. Bazen anlamıyorum bir şey. Merak etmeyin arkadaşlar. Ayşegül. Bu Ayşegül'e Şeyma Subaşı akraba değilse ben de bir şey demiyorum. <laughs> Ayşegül tatilde. Ayşegül kayak yapıyor Ayşegül. Benim de adım Ayşegül olsaydı keşke. Düşünsenize Ayşegül Coachella Festivali'nde falan çok iyi olmaz mıydı? İçine girince bir daha çıkılmayanlar listesi. YouTube, Şeyma Subaşı'nın profili. Kalbim. Ay sana ben beş. Ben de kalbimden bir beş.
Çıkmayın profilimden. Ne güzel. Ben böyle güzel renkli renkli şeyler size paylaşayım. Siz de beğenin inşallah. Bütün tweetlerinize bayıldım. Çok tatlı ve aralarından çok da tatlılarını seçmişsiniz. E, Onedio ki bir her zaman olduğu gibi yine tatlış. <laughs>